Herkese selam. Bugün yeni bir video ile geldim ama bu sefer bir değişiklik yaptım. Bu video YouTube kanalımda bir ilk olacak. Yani ilk videomu da en sevdiğim zümremden iki arkadaşımla yapmak istedim. Birincisi Neslihan Hocam, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni, kendisi de 3 yıldır aynı okulda çalışıyoruz. İkincisi de Gül Hocam. Gül Hocam da bu sene geldi, aramıza katıldı. Gül Hocam'la bir yıldır aynı okulda çalışıyoruz. Öncelikle ikisine de biraz söz vermek istiyorum. Neler söylemek istersin Neslihan Hocam?
Videonda bize de yer verdiğin için teşekkür ederiz. Seninle arkadaş olmak, aynı zümreyi paylaşmak çok keyifli. Arkadaşımın sayfasını severek takip ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi söz Gül Hocam'da. Gül Hocam, sen neler söylemek istersin?
Seninle aynı zümre olmak, aynı şeyleri konuşabilmek, kitaplar üzerine fikir alışverişinde bulunabilmek benim için çok kıymetli tabii ki.
Teşekkür ederim.
Çünkü edebiyat öğretmeni olduğun zaman üzerine yapışan bir kimlik var.
Evet.
İşte her kitabı biliyorsun, her kitap hakkında bilgin var, fikrin var. Ama benim meslekte 7. yılım edebiyat öğretmeni olup da kitap okumayan çok arkadaşım oldu maalesef. O yüzden Kübra'yla tanışmak benim için bir gurur. Onunla konuşmak, kitap üzerine konuşmak.
<laughs> Utandım.
Çünkü öğretmenliği de çok severek yapıyor. Kitaplara sevgisi de çok fazla. Çünkü ben kitapları çok seviyorum. Böyle bir insanla da kitap üzerine konuşmak aşırı keyifli. O yüzden Neslihan Hocam'ın dediği gibi Kübra Hocam'ı hem çok güzel takip ediyoruz hem de her konuda destekliyorum. Çünkü her şey kitap ve öğrenciler için.
Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlarımla güzel bir video çekeceğiz. Ben sorular soracağım, onlar cevap verecek. Bakalım sorularıma nasıl cevaplar gelecek, merakla bekliyoruz. O zaman ilk soruyla başlıyoruz. Okuyup da en çok etkilendiğin kitap hangisiydi hocam?
Ben hep söylüyorum, Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı kitabında çok etkilenmiştim ve kitabı kapattığımda böyle gözyaşlarım akmıştı. Neden bitti diye de çok
Niye, duygusal bir kitap mı?
ya anlatım olarak birçok şeye değiniyor, ne diyeyim, duygusal yorum olarak da şöyle yorumlayanları duydum. Zaman içinde zaman. Bugünü anlatıyor, dünü anlatıyor ve dünün daha öncesini anlatıyor. Bir resim var, o resmin içine giriyor, o resimdeki zamana gidiyor ve onu bir gölge olarak takip ediyor. Ve kitabı okurken siz şunu hissediyorsunuz, hani o gölge olan, o takip eden kişi sizsiniz. Çok keyif almıştım ama tekrar tekrar okuyacağım.
Peki Gül hocam, senin en çok beğendiğin, en çok etkilendiğin kitap?
Benim etkilendiğim kitap çok fazla. Ama en çok sevdiğim kitap dersen Oblomov.
Oblomov.
Senin de çok sevdiğin kitap.
Aa. <laughs> Oblomov.
Ay, kesinlikle.
Oblomov'u sevmeyen var mıdır? Çok merak ediyorum şu an.
Oblomov olmayı çok isterdim. Onun o vurdum duymazlığı, gamsızlığı, o yataktan kalkmaması, hırkası, Zahar'la muhabbetleri değil mi?
Evet. <laughs> O hırkası. <laughs> Aynen, aynen, aynen.
O Zahar'ın gamsızlığı, aynı Oblomov gibi.
Evet.
O benim için çok ayrı.
O zaman geldik ikinci soruya. İkinci sorumuzda okurken böyle zaman israfı olarak gördüğüm bir kitap var mı? Yani okumasam da olurmuş, kağıt israfı, zaman <laughs> israfı dediğim bir kitap var mı?
Yani hiçbir kitaba o gözle bakmadım. Okuduğum her kitaptan mutlaka bir şeyler aldım.
İşte bir edebiyat öğretmenin cevabı.
Kesinlikle. Örnek öğretmen.
Yok, gerçekten.
<laughs>
Mesela Tutunamayanlar, yarıda bırakılan bir roman diye duydum.
Evet. Evet.
100 sayfa belki boştu diyebilirim. Yani okuyorsun okuyorsun, 600 sayfalık bir kitap zaten. 600'den fazla, tam net sayısını bilmiyorum ama o boş gibi gelen zamanda mutlaka ben bir şeyler bulacağım diyerekten okudum.
Hı hı.
Hiçbir kitap içinde bunu düşünmüyorum.
Yani aslında Kübra Hocam şöyle demek istedi.
Mutlaka
Okuduğunuz zaman sizi sıkan ya da kasvetli gelen ya da bitiremediğiniz, yarım kalan, daha geçmedik onlar.
Ya bitiremedim. Onlara dur, onlara geleceğiz zaten. Yok, onlara daha <laughs> geçmedim.
<laughs>
Gerçekten mesela benim için zaman israfı olarak gördüğüm bir kitap var. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar. Benim için zaman israfı yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani çok saçma bir kitaptı.
Kesinlikle.
Senin için mesela?
Yani Çavdar Tarlası'nda Çocuklar benim için de öyle. Biraz popüler kültürden etkilenerek almıştım ben o kitabı. Çok merak ediyordum.
Evet.
Tamamıyla hayal kırıklığıydı.
Boş.
Katılıyorum bu konuda size hocam.
benim evde çok okunacaklar arasında duruyor. Ben de dediğiniz gibi çok okunanlar listesinde var diye aldım, temin ettim. Boş olduğunu düşünseniz de okuyacağım.
Oku hocam.
<laughs> Onu ben de
Kesinlikle.
Sen oku.
<laughs>
Zaten şu üçlü arasında kitap sıkıcı olsa da bitirebilecek tek bir isim var.
okuyup karar vermek istiyorum.
Neslihan Hocam.
<laughs> Bitiririm.
Ben üniversite yıllarımda Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün ödevim olduğu için zorla okumuştum.
Yarıda bırakmam.
Böyle artık ağlayacaktım. O kadar sıkıcı bir kitaptı benim için Tanpınar'ın kitabı. Neslihan Hocam'ın favori kitaplarından bir tanesiymiş mesela.
Ben popüler, evet.
Ben bunu duyunca çok şaşırdım.
Ya o kitabı da çok sevdim. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okurken dinleniyorum sanki. Bir şeyler buluyorum kendimden.
Allah Allah ya.
Ya mesela sahnenin dışındakileri okudum en son.
Ya işte bakış açısı, zevk. Evet.
Birçok böyle yerinde ya sakin bir sükunet var. Huzur, huzur bularak okuyorsun. <laughs> Seviyorum. Ya bilmiyorum, böyle o anlatımları sıkmıyor beni. Sıkılsam bile onlarda böyle bir dinginlik görüyorum.
Aynen. Tamam. Bir sonraki sorumda okuyup da yarım bıraktığınız bir kitap var mı?
Benim yarı kitap bırakmıyorum biliyorsun. Sen de mutlaka onunla savaşıyorum, okuyorum, bitiriyorum.
Hiç yok.
Belki Doğan Cüceloğlu'nun Savaşçı var. Onu inanın normalde çok çabuk kitap okurum. Hep şöyle diyordum, savaşarak bitirdim diye. Doğan Cüceloğlu da çok sevilir ama o kitapta bir onu yaşamıştım.
<laughs> Evet. Kitapları çok akıcıdır.
Yarım bıraktığım kitap var. Letaifi Rivayeti almıştım Ahmet Mithat Efendi'nin.
Ama o çok kalın onun içinde.
Çok kalın. Ona hani böyle okudum, yarıladım ama araya okumak istediğim çok kitap var diye başucumda duruyor. Hani kaldırmıyorum yerine, okuyacağım ama onu yarı bıraktım. Yarı bıraktığım kitaplar arasında.
Gül Hocam senin?
Ben de normalde asla kitabı yarıda bırakmam. Yani canım çıksa da Neslihan Hocam dediği gibi kesinlikle onu bitireceğim yani.
Kitabım yarım kalmasın.
Canım çıksın daha iyi.
Ama bıraktığım tek kitap Yüzyıllık Yalnızlık.
Okurum.
Ay Gabriel Marquez'in.
Onu okuyamadım, ilerletemedim, ya bitiremedim. Bıraktığım tek kitap odur.
Kişisel gelişim kitapları hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Çok severiz.
Ben çok severim.
<laughs>
Ben kişisel gelişim deyince aklıma Ahmet Şerif İzgören geliyor.
Harbiden.
Biliyorsunuz siz de hani kendim okurum ve okuttururum kişisel gelişim kitaplarını.
Bana da hediye etmişti.
Her sene mutlaka yeni bir kişisel gelişim yazarıyla genelde güncel oluyorlar ve kitaplarıyla tanışırım. En son Faruk Öndağ'dan okudum. Öğrencilerimle birlikte okuma yaptım. Ama Ahmet Şerif İzgören deyince kişisel gelişim kitaplarında başka isim tanımam.
Yani ben de kişisel gelişim kitaplarını çok fazla okuyor muyum? Hayır. Ama ben de seviyorum. Kemal Sayar'ın kitabını çok sevmiştim ben de. Şu an kitabın ismini hatırlayamadım ama muhteşem bir kitap. Aklıma gelince söyleyeceğim.
Bana verdiğin kitap neydi kişisel gelişim?
Şu hortumlu dünyada fil yalnız bir hayvandır.
Heh.
İsmi çok farklı. Hani okuyunca bu
Evet.
Çok akıcı bir kitap.
nedir diyorsun.
Bir saatte bitiyor.
Ama bir
Aynen.
Aynen.
günde, yani bir günde bitiren bir kitap oluyor.
Niye konuşamadım ya? Benim <laughs> Hayır, dilim dolandı, dilim dolandı. Benim de okuduğum tek kişisel gelişim kitabıydı. Ahmet Şerif İzgören değil mi yazarı?
İzgören.
Normalde çok ön yargılıydım ben kişisel gelişim kitaplarına ama o kitabı okuyunca güzelmiş dedim. Bana bir şey kattı mı? Anlıktı ama güzeldi.
Evet.
Hoşuma gitti. Şimdi bir soru soracağım size. O üzerine düşünmenizi istiyorum.
Tamam. Çok zor olmasın hocam.
Yandık.
<laughs>
Beğendiğiniz bir kitabı bir yemeğe benzetmenizi istiyorum. Kaldım. Beğendiğiniz bir kitabı bir yemeğe benzetin. Önce ben bir örnek vereyim, ben başlayayım. Benim için Karamazov Kardeşler bir yaprak sarmasına benziyor. Okuması çok zahmetli. Yani böyle saatler, haftalar geçiyor ama sonunda değdiğini anlıyorsunuz. Hani böyle yaprak sarmasını yiyince böyle değdiğini anlarsınız ya. Aynı öyle bir kitap bu benim için. Evet Gül Hocam.
Evet, şimdi ben Şeker Portakalı'nı çok seviyorum. Hatta 2 yıla bir muhakkak açar okurum. Beni motive eder. Zeze'nin o hayata tutunması, hayal dünyası.
Hı hı.
Ben tatlıyla pek aram yok ama Kübra hocamın cheesecake'ini çok seviyorum. Çünkü tatlı yediğin zaman üstüne bir ağırlık çöker, böyle kendini bir rahatsız hissedersin. Hani tamam ilk başta seni çok mutlu eder ama sonra bin pişman olursun işte kalori olarak geri dönecek diye.
Vay.
Ama Kübra hocam çok güzel cheesecake yaptığı için, onun tadı muhteşem olduğu için bir tatlıya benzetecek olsaydık ben kesinlikle şeker portakalını cheesecake'e benzetirdim.
Teşekkür ederim. <laughs> Neslihan Hocam?
Ben bu kitapta bir şeyleri bir şeylere benzetiyorum.
Neyi?
Yani bu kitabın içeriğinden yola çıkarak ama yemek ismi bulamadım.
Tamam.
Bu kitapta şöyle bir şey vardı. Üç tane seçenek. İşte altın, gümüş, bronz.
Mesela. Evet.
Onların içerisinden o seçeneklerden kutulara bakarak bir şeyler seçiyorsun ve içerisinden hani görünüşle aldanarak tam zıttı şeyler çıkıyor. Altının içerisinden daha farklı bir şey.
İşte gümüşün içerisinden daha farklı ama bronzda da doğru olan şey var. Doğru yol, doğru yer, doğru zaman, doğru kişi gibi.
Hı hı.
Benzetme deyince aklıma bu kitap geldi. <laughs> Yemek olarak bir kitabı da bir yemeğe pek benzetemedim. <laughs> Zor, soru zordu ama bir şeyler bir şeyler benzedi.
<laughs> Soru zordu. Peki, o zaman seveceğiniz bir soru soracağım ikinize de.
Sor.
Kendim de cevap vereyim buna. Edebiyatta en sevdiğiniz dönem hangisidir diye soracak olsam. Hangi dönem dersiniz Türk Edebiyatı'nda?
Ben kesinlikle Servet-i Fünuncuyum arkadaş.
Servet-i Fünun.
Kesinlikle.
En favori yazın Servet-i Fünun'da?
Tabii ki Halit Ziya Uşaklıgil.
Halit Ziya Uşaklıgil.
Ben yine Servet-i Fünun diyeceğim. Çünkü Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret var. Tevfik Fikret'in şiirleri, sözleri beni çok etkiler.
Aşık ya Tevfik Fikret'e. <laughs> Evet, gerçekten.
İşte o resimleri, resimlerinden en sonunda işte gittik müzesini gezdik.
Aşiyan.
Evi, evinin konumu, <laughs> her şey çok güzel. Yani Servet-i Fünun döneminde olmak, o yazarlarla tanışmak, onlarla sohbet etmek isterdim. Ben de Servet-i Fünun ve Tevfik Fikret diyeceğim.
Benim için de açıkçası Servet-i Fünun. O şaşa, aynen.
3'te 3 yaptık. <laughs>
O şaşalı hayat açıkçası beni hep böyle cezbetmiştir. Çok sevmişimdir o şaşalı hayatı. Hatta Halit Ziya'nın Mavi ve Siyahı da en sevdiğim romanlardan bir tanesi mesela o dönemde. Çok severek okumuştum. Bu sefer de en sevmediğiniz edebiyat dönemini sorayım. Yani mesela ders anlatırken de sizi sarmayan bir edebiyat dönemi var mı?
Yani ben şöyle anlatayım.
Ders anlatırken en sevmediğiniz konu ne mesela?
Sarmayayım.
Hani ya bu konu mu yine dediğiniz?
Ya mesela ben söyleyeyim.
Ben demem.
Ben demem.
Fecraati kesinlikle Fecraati.
Demem.
Konu yok. Bir tek Ahmet Haşim var.
Evet. Evet.
Ahmet Haşim aykırı bir tip, değişik bir tip. Aşırı kıskanç, kendiyle barışık olmayan, kendini çok çirkin zanneden, özgüvensiz bir insan.
Evet.
Mesela ben bunu çocuklara anlatırken, gençlere anlatırken nasıl toparlayabilirim? Yani çok zorlanıyorum çünkü alan çok dar.
Evet.
3 yıllık kısa bir dönem. Anlatabileceğim şey çok kısıtlı. Sadece Ahmet Haşim'den bahsediyorum. Ahmet Haşim'in işte kıskanç olduğundan, kendi aynalarla barışamadığından, kızıllıktan, karanlık böyle bir kasvet geliyor bana.
Merdiven şiiri belki.
Evet.
Karanlık, kızıl, böyle kapalı ortam, kapalı mekanlar beni bunaltıyor açıkçası.
Sen hocam? Hocam cevap ver yani şimdi.
Cevap vereyim şöyle bir şey. Bak mesela her dönemi çok güzel severek anlatıyorum.
Biz bizeyiz.
Onda bir sıkıntı yok. Ama benim sevmediğim dönem dersen mesela Milli Mücadele dönemindeki Kurtuluş Savaşı romanlarını okurken o yaşananlar, o sıkıntılar beni üzüyor.
Üzüyor seni.
O yüzden belki sevmediğim dönem diyebilirim. Tabii birçok şey hani Türklük açısından, dil açısından başarılı şeyler yapılıyor ama diyorum ya, romanları okurken üzülüyorum. Savaş yılları, savaş yıllarındaki
Evet.
Aynen.
mücadeleler.
Benim de İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı açıkçası. <laughs> Yani o sagular, savlar yani bir şey yok. Hani gerçekten bir şey yok. Sevmiyorum o yüzden o dönemi anlatmayı sevmiyorum. Edebiyatta şiir mi daha ön planda, roman mı?
Bence roman. Ben romancıyım.
Roman okurum ama bence de şiir. Yani şiir işlerken çocuklarla daha keyif alıyorum.
Şiiri.
Şiiri anlatırken o şiirlerde hani öğrencilerden o şiir okuduktan sonraki duyguları.
Favori şiirin hangisi?
Mesela Merdiveni Ahmet Haşim'in Merdiven şiirini belki bir ders boyu anlatabilirim. Neler hissettirdiğini.
Ya şiir deyince benim aklıma sadece Ahmet Arif geliyor. Şiirleri muhteşem.
Hı hı.
Hasretinden prangalar eskittim.
Kesinlikle. Ahmet Arif deyince bence akan sular durur yani şiir anlamında.
Her yer şairimiz çok özel.
Tabii ki öyle ama Ahmet Arif'in yeri çok ayrı.
Ben üniversitede şiir derslerinden hep böyle CC ile geçen bir insan olarak ben şiir sevmiyorum ya.
Sen sevmiyordun değil mi?
Gerçekten bu çok, evet belki eksik gelir ama sevmiyorum ya.
Şöyle diyeyim.
Ben mesela romancıyım.
Ben
Ya ben roman anlatırım. Mesela sabahtan akşama kadar çocuklara o romanın içeriğini, tekniğini, her şeyini anlatırım. Ama iş şiir gelince böyle kasılıyorum kalıyorum.
Ya zaten Kübra Hocam yani
O zaman geldik şimdi bir sonraki sorumuza. Sevgili Zümre'me yöneltiyorum bu soruyu. Okuduğunuzda hangi karakter sizsiniz? Yani hangi karakter tamamen siz oluyorsunuz? Hangi karakter size daha yakın? Soramadım bir türlü ama cevap ver.
cevap böyle Simyacı'yı çok severek okumuştum. Buradaki çobanın aradığını...
<laughs>
Santiago muydu çobanın adı?
Bilmiyorum ki.
Santiago'ydu galiba.
Hatırlamıyorum.
Evet, Santiago. Evet. Santigo'nun aradığını bulmaya çalışırken verdiği mücadeleler,
Mücadeleci ruhumu yansıtıyor diyorsun.
mücadeleci ruhu, vazgeçmemesi, kendi kişisel menkıbesini yaşaması ve bunları yaparken bütün çevresindeki...
Arkadan okuyor.
Hayır! Şu... Aşk olsun.
Arkadan okuyor.
Baştan mı başlayayım?
Yok. Anlat, anlat, anlat. Sıkıntı yok.
Anlatmıyorum. Küstüm arkadaşlar.
Sıkıntı yok, anlat.
Konuşurken çok sıkıntılar çekildi. Şöyle Santiago, simyacı
Tamam. Tamam. <laughs> Hocam ya.
ve ben.
Evet Gül hocam senin?
ya aslında ben roman karakterleriyle çok özdeşleşirim. Yani çok benimserim onları, sevdiğim kitaplar özellikle. Siyah Lale benim favori kitaplarımdan bir tanesi yine. Burada Rose diye bir karakter var. İsmimden ötürü. Onu çok seviyorum.
Aynen Gül, Rose.
Evet. Neden çok seviyorum? Çünkü aşkına çok güzel sahip çıkıyor. Ben biraz romantik bir insanım galiba. Babasına rağmen, yani baba çok önemli bir motif maalesef. <laughs> Babasına rağmen aşkı için mücadele vermesi, uğraşması, pes etmemesi, işte yani her türlü mücadelede bulunması, hiçbir şekilde yenilgiyi kabul etmemesi beni çok etkilemiştir yani. O yüzden bir roman kahramanı olsaydım Siyah Lale'deki Rose olurdum kesinlikle.
Güzel.
Ben de Ayfer Tunç'un Dünya Ağrısı adlı romanındaki Mürşit karakterine kendimi çok benzetiyorum. O umursamaz, gamsız tavrı, ondan sonra o boş vermişlik. <laughs> Hani gerçekten o benim yani.
Oblomov 2.
Bir kitap olsaydım, bir karakter olsaydım kesinlikle Dünya Ağrısı'ndaki Mürşit karakteri olurdum diyorum ben de. Şimdi sevgili Zümrem'e tekrar bir soru yöneltiyorum. Bu seferki sorumda şu an okudukları kitaplar, hangi kitaplar ve sevip sevmediklerini merak ediyorum. Hocam hangi kitabı okuyorsun?
Yorgun Savaşçı okuyorum Kemal Tahir'den. Yine savaş romanı gibi savaştığım bir roman.
Savaşıyorsun.
3 bölümden oluşuyor roman. Birinci bölümünü çok severek böyle hızlı bir şekilde okudum. İkinci bölüm gitmiyor. Baştan okuyorum, bir daha ikinci bölümün başından alıyorum. Bitireceğim, savaşıyorum.
Savaşıyor. <laughs> Gül hocam senin?
Ben şu an senin okuduğun kitabı okuyorum. Beyoğlu'nun En Güzel Abisi. Beraber almıştık, beraber imza gününe gitmiştik.
Aynen.
Ben ilk defa Ahmet Ümit'in kitaplarını okuyorum. Yani okuduğum ilk kitabı, devamı gelecek. Çünkü benim Twitter'da da çok güzel kitap okuyan arkadaşlarım var. Onların da tavsiye ettiği Ahmet Ümit kitapları var. İnşallah okuyacağız Kübra Hocam'la okumadıklarımızı.
Aynen.
Kitap şöyle, benim şu an 40 sayfa falan kaldı kitabın bitmesine. Kitap çok akıcı zaten. Entrikalar, cinayetler, kişiler. Sadece eleştirebileceğim nokta şu, kişi kadrosu çok kalabalık. Bazen diyorum bu kimdi?
Aynen.
Yani beni sadece rahatsız eden konu o ama muhteşem derecede akıcı. Okuduğum zaman hiç sıkılmadım. Yani ay sıkıldım, hadi bu kitap ne zaman bitecek, yoruldum dediğim bir sayfa ya da sayfalar olmadı.
Ben de şu an aynı şekilde Beyoğlu'nun en güzel abisini okuyorum. Zaten Ahmet Ümit hayran oldum artık herkes biliyordur diye düşünüyorum. Ondan okuduğum 3. kitap. Külliyatı oluşturacağım zamanla. Zümrem'le Ahmet Ümit okumalarına devam edeceğiz. Bir yazar tavsiye edecek olsanız en sevdiğiniz yazar ya da işte herkes şu yazarı okumalı deseniz hangi yazar veya hangi kitap olur? Bu sefer Gül Hocam'dan başlayalım.
Söyleyeyim, şimdi biz edebiyat öğretmeni olduğumuz için maalesef çocuklar bize, yani benim öğrencilerim çok fazla soruyor. Hocam en sevdiğiniz yazar kim?
Hı.
Ben kesinlikle İskender Palacıyım. Çok seviyorum.
Ben.
En çok sevmemin nedeni Kübra Hocam çok sevmese de onun edebiyatçı olması, işte akademisyen olması, eski Türk edebiyatında çok çok iyi olması çok seviyorum. Okumadığım 2-3 kitabı vardır. Ben bütün kitaplarını okudum ve çocuklara da kesinlikle tavsiye ediyorum. Ha, belki lise öğrencileri için bir tık ağır gelebilir dili ve üslubu ama kesinlikle İskender Pala benim vazgeçilmezim.
Hangi kitabı peki?
Ot çok güzel mesela.
Ot.
Mihmandar çok güzel. Kalp çok güzel. Abum Rabum kesinlikle efsane.
Ben şeyi okumuştum mesela Karun ve Anarşist.
Evet.
Allah'ım dedim bu ne ya? Ya gitmiyor kitap ya. Gerçekten gitmiyor.
Yani İskender Pala'da şöyle bir şey var. İlk okuduğun zaman çok zorlanıyorsun. Ama onu artık okuduğun zaman okuya okuya açılıyor. İskender Pala'nın o yönü var. Tek bir kitapla ben İskender Pala'nın bir kitabını okudum, kesinlikle benim vazgeçemeyeceğim bir yazar diyemezsiniz. Zaten adamın üslubu çok ağır yani.
Evet, İskender Pala'yı ben de severek okurum. Hani benim favori yazarım ben yine böyle klasik Reşat Nuri Güntekin diyeceğim.
Senin favori yazarın?
Onun kitaplarını okurken de çok keyif alıyorum. Özellikle Acıma söyleyeceğim. Hani evet, bir solukta okunabilecek bir kitap.
Zehra öğretmen.
Çalı Kuşu, Yaprak Dökümü hepsi birbirinden güzel.
Severek okuyorsun yani.
Severek okuyorum, evet.
Şimdi geldik Zümrem'le son soruyu cevaplamaya. İkisine de bir soru daha yönelteceğim. Sizin en beğendiğiniz alıntı hangi kitaptandı ve hangi alıntıydı? Gül Hocam.
Başlıyorum. Benim en çok sevdiğim alıntı Cemil Meriç'in Bu Ülke adlı kitabındaki, diyor ki insanlar kötüydü kitaplara sığındım diye. Bu kesinlikle benim neyim? Kırmızı çizgim.
Kırmızı çizgi.
O kadar öyle.
İnsanlar neydi? İnsanlar.
İnsanlar kötüydü kitaplara sığındım diye. Çünkü her dönemde, her yaş grubunda ya da hayatımızın her evresinde bir insanın darbesiyle karşılaşıyoruz.
Güzelmiş.
Ve gerçekten kitaplara sığındığımız zaman aslında insanların ne kadar önemsiz olduğunu kavruyoruz.
Evet. Hocam senin?
Ben de şeyi çok beğenmiştim. Amin Maalouf'un Semerkant kitabında şöyle diyor. Hiçbir şeye şaşırma. Gerçeğin de insanların da iki yüzü vardır. Biraz hayat felsefeme de uyuyor. Mutlaka olan bir olayın arkasında başka yüzler de vardır diyerek böyle
Kesinlikle.
Evet.
direkt o olaya odaklanmıyorum. Birçok kitapta sevdiğimiz sözler de var. Hani şu an aklıma ilk o geldi.
Benim de Dünya Arslan Ayfer Tunç'tan okumazsan ruh sefili olursun diye bir sözü vardı. Benim için bu söz gerçekten çok doğru bir söz. Bu kadar. <laughs>
Bitiş harika.
Aynen.
<laughs>
Videomu izlediğiniz için ve beni takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.